Müslüman kardeşlerimizin bir ezilmesi, bir büzülmesi, bir darlanması, efendim katledilmesi, sürülmesi, muhacir hale getirilmesi hepimizin gözlerinin önündedir. Dolayısıyla bizim de bu topraklarda yaşamanın diyetini efendim ve efendim vaziyetini alabilmemiz için, verebilmemiz için efendim bir şekilde efendim önümüzde olan hadiselerden ibret almamız gerekmektedir. Bu Esad'ın diyelim ki babası Hafız Esad'ın Hama'daki katliamından önce orada İhvan-ı Müslim kardeşlerimiz efendim bir araya gelmek istediler, taavun yapmak istediler. Bu konuda efendim Müslüman zenginlerin yardımını ve taavününü oluşturmak istediler. Fakat onlar o işe ehemmiyet vermediler, önem vermediler ve İslami efendim müessese